Hepinize selamlar. Sen Caddesi'nin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Boynuzlar filmini yorumluyoruz. İlk kez iki bin on üç yılında Toronto Film Festivali'nde izleyiciyle buluşan Boynuzlar filmi dünya çapında genel olarak iki bin on dört yılında vizyona girmişti. Ülkemiz ise on dokuz Haziran'da vizyona girişiyle henüz izleyebilecek olan film için yine de en geç kalan ülke Türkiye değil. Gösterim takvim filmin on altı Temmuz'da Almanya'da vizyona gireceği söyleniyor. İki yıl sonra izleme fırsatı oldu, fırsatı bulduğumuz Boynuzlar, Yüksek Tansiyon iki bin üç, Tepenin Gözleri iki bin altı ve Aynalar iki bin sekiz filmlerinden tanıdığımız Fransız yönetmen Alexander Alexandre Aja, Aja'nın yönetmenliğinde John Hill'in yazdığı romanın Kate Boyne'ın senaryo, senaryolaştırmasıyla ortaya çıkıyor. Adı Harry, Harry Potter serisiyle ilk özdeşleşmiş olan Daniel Radcliffe film, film, filmi yaratılmak istenen Vakur Vernon Williams karakteri için oldukça uygun olduğunu söylemek mümkün. Fest, fantastik bir roman okumak büyük ölçüde okuyucunun hayal gücüyle bağdaş, bağdaştığı için okuyucu karakterler, karakterle çıktığı bu fa-, fantastik serüvende yazarın oluşturduğu olay örgüsünü ve karakterleri üzerinden kendisinde birçok katman etki, etkili, e, ekleyebildiği için doyunca, e, doyurucu bir etkinlik olarak düşünebilir, düşünülebilir. Ancak fantastik ö-, öğeler sinemaya her zaman okuyucunun hoşlan-, ho-, hoşlanmayabilir ya da zihninde çok farklı canlandırılan, canlandırılan olaylar ve görüntülü, gö-, gö-, görüntülü beyaz perde fazlasıyla s-, sırıtabilir. Boynuzlar tam da bu sorunun yaşadığını düşündüğüm bir film. Boynuzlar çıkan bir Daniel Radcliffe bu boynuzlardan insanların neden her şeyi itiraf ettiğini bel-, belli temeller, belli temelleri ot-, oturtmadan, oturtmadan izleyiciye hikayeyi yalnızca bu durumu böyle ha-, havasından sunuyor. Film boyunca belli yorumlarla bu, bu, bu boynuz ve itiraf iki, ikilemleri bazı kalıplar oturtmak mümkün olsa, mümkün olsa da, olsa da film bu çı-, çıkarımda bozarak aşk, aşk insanı şeytanlaştırır gibi basit ve klişe bir mesaj da karaktere söyletiliyor.
Sevgilisini öldürmesiyle ilgili herkes tarafından suçlanan Egon boynuzların çıkarılmasıyla adeta bir günah keçisine dönüştüğü yorumu yapılabilir ve korkunç bir suçla Egon'un suçuyla insanlar Egon'u o kadar şeytani görürler ki kendine basit basit güdülerin itiraf etmekten çekinmez, çekinmezler Egon. Egon suçsuz, suçsuz olduğunu bilen tek insan İnsan da zaten Egon'un boynuzlarını görmez. Bu, bu noktaya kadar oturan bu yorumlar filmin Marion hep taktığı haçın aslında Egon'u koruyor oluşuyla fantastik hikayesinin yeni bir boyutuna atlıyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi, e, iyi günler, iyi zamanlar diyorum. Hepinize bay bay.